Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine güzel ve değişik bir örnek yapacağız birlikte. Örnek hanımlar angora bir iple örüldü. Krem rengi angora ve 3 numara şiş kullandım örneği yaparken. Örnek hanımlar oldukça kolay örneklerden bir tanesi. Örneğin beden bilgilerine geçmek istiyorum. Örneğimizi ben 4 örnekten yaptım. Siz önlere 6 örnek, arkaya 12 örnek uyguladığınız takdirde 38-40 bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Angora ile iple yapacaksanız. Örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da her örnek 10 tane ilmekten oluşuyor. 3 tane de bu kahve çekirdeği örneği için kullanıyorum. Toplam 13. Siz ilmeklerinizi atarken kaç tane örnek yapacaksanız 13 ilmek ve katları şeklinde atıyorsunuz. Ve sona ne kadar kenar ilmeği istiyorsanız onu da ekleyip ilmekleri oluşturabilirsiniz. Ben alta bir miktar lastik yaptım. Kenara yine bir miktar lastik yaptım. Siz yine istediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Ben yaparken yine angora bir ip kullanacağım hanımlar. Örneğin yapılışına geçiyoruz. Evet hanımlar, ben örneği yaparken şöyle iki tane örnek üzerinden bir tane de şu ara örneği kullanacağım. Toplam iki örnek üzerinden göstereceğim. Ve hanımlar örneğimizin yapılışına geçiyoruz dediğim gibi. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz hanımlar. İlk önce iki tane kenar ilmeği alıyorum. Siz bu kenar ilmeklerini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi örüyorsunuz. Lastiğinizi ördükten sonra örneğe geçiyoruz. İlk örnekteyim. 2 tane ters. 2 tane tersimi ördükten sonra 2 tane düz. 2 tane düzden sonra hanımlar 4 ilmeği pirinç örgüsü öreceğiz. Bu pirinç örgüsünü bir ters bir düz bir ters bir düz şeklinde yapıyoruz biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar için de söylemiş olalım. Arka yüzde de tersleri düz, düzleri ters olarak örüyoruz. Şimdi göstereceğim zaten. Bakın ne yaptım? Kenar ilmeklerimi ördüm. 2 tane tersimi ördüm. 2 tane düzümü ördüm. Şimdi pirinç yapacağım 4 ilmeğe. Şimdi ben burada ilmeklerim düz olduğu için tersle başlıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Toplam 4 tane ilmeği pirinç örgüsü olarak ördüm. 2 tane ters, 2 tane tersimi ördükten sonra ara örneğe geçiyorum. Ara örnek içinde 3 tane düzümü örüyorum. Bu kahve çekirdeği olacak hanımlar. Şimdi ikinci örnekteyim. İkinci örnekte 2 tane ters, 2 tane düz ve pirinç örgüsü için bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Daha sonra 2 tane tersimi örüyorum ve 2 tane kenar ilmeğimi örüp iki örneğimi de başlamış oluyorum. Şimdi arka yüzde hanımlar ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Sadece pirinç örneklerimizi tersse düz, düzse ters olarak öreceğiz. Şimdi bakın gösteriyorum. 2 tane tersimi ördüm. 2 tane düzümü ördüm. Şimdi bakın ilmek terste, ben bunu düz olarak öreceğim. Burada düz, ters, düz ve ters olarak öreceğim 4 ilmeği ve diğer ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Bu pirinç örneğimizi dediğim gibi hanımlar unutmayacağız ve önde farklı şekilde, arkada farklı şekilde öreceğiz. Şimdi yine bakın düzleri ters, tersleri düz olarak örüyorum. Evet, şimdi burada düz, ters, düz. Nerede olduğumuzu şaşırdık hanımlar. Bakalım. Evet, şimdi pirinç örgüsündeyiz. Düz, ters, düz ve ters şeklinde ördük. Diğer ilmeklerimizi dediğim gibi gördüğümüz gibi öreceğiz. Evet hanımlar, şimdi örneğimizi yine ön yüzündeyiz. Ön yüzde yine terslerimizi ters, düzlerimizi düz şeklinde örüyoruz. Bakın iki tane kenar ilmeğinden sonra iki tane ters mi ördüm? İki tane düz ve yine pirinç örgüsünü yaptığımız yere geldik. Bakın yine düz olarak gördüğünüz gibi ben bunu ters olarak örüyorum. Tersi düz, düzü ters ön yüzde de. Evet. İki tane tersimi ördüm. Şimdi bakın ortadaki kahve çekirdeği örneğine geliyorum. Kahve çekirdeğinde hanımlar 3 tane ilmeğimiz var. Sondaki yani 3. ilmeği 2 ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir düz örüyorum, bir doluyorum, bir düz örüyorum ve ilmek sayımı yine 3'e çıkarmış oluyorum gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci örnekteyiz. 2 tane tersle başlıyorum.
2 tane düz. Yine pirinç örneğinin olduğu yerdeyim. Düzleri ters, tersleri düz olarak örüyoruz. Gördüğünüz gibi bakın. Bu yine düz, ters olarak örüyorum. Düzü, tersi de düz olarak. Bakın zaten yavaş yavaş örnek ortaya çıkıyor. Birkaç sıra sonra daha net bir şekilde anlaşılacak. Yine kenar ilmeğimi ördüm. 2 tane düzüm ördüm. Arka yüzdeyim bu arada hanımlar. Bakın yine pirinç örgüsünün olduğu yerdeyim. Bir sefer daha göstereceğim hanımlar. Bakın tersle başlamış. Düz alıyorum. Düz, ters, tersi, düz ve düzü ters olarak örüyorum. Diğer ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Bakın yine pirinç ilmeklerin olduğu yere geldim. Düz, tersi düz ördüm, düzü ters. Önde de arkada da ilmekleri gördüğümüzün ters yönünde öreceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi örnek daha net ortaya çıkıyor. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum hanımlar. Bu aradaki gördüğünüz gibi şu başlangıçta yaptığımız ilmekler örnek bir sıra bu şekilde devam edecek. Tabi bu tamamen bu uzunluk sizin tamamen tercihinize kalmış. Sayarak ayarlayabilirsiniz. Bakın şimdi önde sayarsak sadece iki tane yani toplamda 4 kere gidip gelmiş olduk. Şimdi birkaç defa daha gidelim ve örneğin ikinci aşamasına geçelim. Yine bakın ilmeklerimizi örüyoruz. Düzleri ters, tersleri düz. Yine bakın pirinç örneğindeyim. Örnek çok kolay hanımlar. Hele şu pirinç örneğini bilenler için zaten hiçbir sıkıntı yok. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi ben hanımlar arka yüzü örüp ön yüze geçiyorum. Evet hanımlar, örneğin ön yüzündeyiz. Ön yüzde yine devam ediyoruz örmeye. Bu sıra boyunca aynı ilmekleri örmeye devam edeceğiz. Aynı şekilde kahve çekirdeğimizi de yine yapacağız.
Yine ikinci örneğe geçtim. Bakın hanımlar, yine burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Pirinçlerimizi örüyoruz. Diğerlerine gördüğümüz gibi örüyoruz. Bakın. Birkaç sıra daha yaptıktan sonra zaten örneğe geçeceğiz hanımlar. Arka yüzü örüp geliyorum hanımlar. Evet sevgili hanımlar, örneğimizin ön yüzündeyim. Bakın 1, 2, 3, 4 sıra örmüş olduk. Bir sıra daha örelim. Ondan sonra hanımlar örneğin ikinci aşamasına geçelim. İsterseniz 6 örnekte yapabilirsiniz. 6 sırada bir de kurabilirsiniz örneği. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Nasıl arayı ne kadar genişlikte istiyorsanız o kadar devam ettirebilirsiniz. Burada hiçbir şey yapmıyorum. Bakın gördüğünüz gibi ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Pirinç örneklerini de yine aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi arka yüzü örüp hanımlar geliyorum ve ikinci aşamaya geçiyoruz. Evet hanımlar, örneğin ön yüzündeyiz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 sıra örmüş olduk. Sanırım bu yeterli. Siz isterseniz 6 sırada yapabilirsiniz. Ben burada 6 sıra yapmışım. 6 sırada bir örneği uygulamışım. Şimdi çok fazla zaman kaybetmemek adına 5 sırada yapıyorum. Eğer isterseniz bir sıra daha yapıp o şekilde örneği de uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi bu aradaki mesafe tamamen isteğinize kalmış bir şey. Şimdi devam ediyoruz. Bakın. Burada yine hiçbir işlem yapmıyorum. Aynı şekilde örneğimizi örmeye devam ediyoruz. Şimdi bakın, iki tane ilmeğim şişimde duruyor. İki tane düz ilmek. Şimdi bu 4 tane pirinç ilmeğini bu iki tane ilmeğin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Bakın. Atlatıyorum, bırakıyorum. 1, atlatıyorum, bırakıyorum. 2, atlatıyorum, bakın bırakıyorum. 3 ve atlatıyorum, bırakıyorum. 4. Toplam 4 ilmeği gördüğünüz gibi iki tane ilmeğin üzerinden atlatarak bu şekilde yok ettik. Şimdi bakın iki tane düzümü, iki tane kenar ilmeğinden sonra iki tane tersimi örmüştüm. Şimdi bir dolama yapıyorum ve buradaki iki tane düz ilmeği yine düz olarak örüyorum.
Gördüğünüz gibi 2 tane ters, kahve çekirdeği, bilmeyenler için bakın 3 tane ilmeğin üzerinden yine sonuncu ilmeği atlatıyorum. 2 tane ilmeğim şişimde, bir tane örüyorum, bir doluyorum. Üçüncüyü de örüp 3 ilmek sayısına tekrar çıkartıyorum. Farklı bir ara modelde kullanabilirsiniz. 2 tane tersimi ördüm. İkinci örnekteyim. Bakın birinci örnek bu şekilde görünecek. Şimdi ikinci örnekte yine aynı işlemi yapacağız. Bakın 2 tane düz ilmeğim duruyor. 4 tane ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Evet, bakın atlattım. Bir tane doluyorum. 2 tane düzümü örüyorum. 2 tane tersim ve kenar ilmeklerimi örüp bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde yine bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Bakın. Burada dolama yapmış olduğum yere geldim. Şimdi bu dolama yapmış olduğum yerde 4 tane, bir önceki sırada hanımlar biliyorsunuz 4 tane ilmeği yok etmiştik. Şimdi bu 4 tane ilmeği tekrar yerine getireceğiz. Onun için de bu dolama yaptığımız ilmeklerden ilmek çıkartacağız. Bakın batıyorum 1, doluyorum 2, tekrar batıyorum 3, doluyorum 4. Gördüğünüz gibi 4 tane ilmeğim oldu. 2 tane düzümü ördüm. 2 tane, 3 tane tersimi örüyorum. Ara örneğin. Yine bakın 2 tane düzümü ördüm. 2 tane tersimizi ördük. Yine bakın ilmek çıkartacağımız dolama yaptığımız yere geldik. 1 doluyorum, 2 çıkartıyorum, 3 doluyorum, 4. Gördüğünüz gibi 4 tane ilmek çıkartmış olduk. Burada hanımlar yine ön yüze geçtik. Bakın bir önceki örnekte önce 2 tane düz yapıp sonra 4 tane ilmeği pirinç yapıyorduk. Şimdi örneği tam tersine çevirdik. Bakın kenar ilmeklerimi örüyorum. 2 tane tersimi öreceğim. Şimdi pirinç ilmeklerimi yapacağım. Pirinç ilmeklerimi yaparken de düzle başlıyorum. Bakın düz, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, iki tane düz. Gördüğünüz gibi örneği tersine çevirdik. Dediğim gibi önce düzleri yapıp sonra pirinç yapıyorduk. Şimdi burada önce pirinç yapıyorum, sonra iki tane düzümü yapıyorum. Sonra iki tane tersimizi öreceğiz. Bunlar zaten hiç değişmiyor. Aynı örmeye devam ediyoruz. Şimdi ikinci örnekteyiz. Yine ikinci örnekte bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak ilmeklerimizi, pirinç örneğimizi yaptık. Gördüğünüz gibi diğer ilmeklerimizi zaten hiçbir işlem yapmıyoruz. Gördüğümüz gibi örüp bu şekilde örneği ilk sırasını tamamlıyoruz. Şimdi arka yüzde hanımlar bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Sadece bu pirinçleri yine daha önce dediğim gibi dediğim şekilde örüp ön yüze geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimizin yine ön yüzündeyiz. Ön yüzde yine hiçbir şey yapmayacağız. Bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Bakın pirinçlerde yine düz olanı ters, ters olanı düz olarak örüyorum. Diğerlerini zaten gördüğüm gibi öreceğim. Bunu da hanımlar 5 sıra olana kadar aynı devam edeceğiz. Bu sıralarda da hiçbir işlem yapmayacağız. Zaten örneğin hanımlar iki sırasında işlem yapıyoruz. Onun dışında bütün örnekler, bütün ilmekler aynı şekilde örülüyor. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi hanımlar ben bu 5 sırayı örüp geliyorum. Daha sonra ikinci aşamaya geçeceğiz. Bakın şimdi birinci şu şekilde sağ tarafa yaptık. Ajurumuzu oluşturduk. Şimdi sol tarafta oluşturacağız. Bunun için de şu aradaki miktarı öreceğim ben. Zaten burada benim göstereceğim hiçbir şey yok. Dediğim gibi istediğiniz uzunluğa gelene kadar öreceksiniz. Ben 5 tane 5 sıra ördüm. Uygun geldi bana 5 sıra. 5 sırada bir örneği yenileyeceğiz. Şimdi hanımlar dediğim gibi ben burayı bir miktar örüp geliyorum. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi yine bir miktar ördüm. Dediğim gibi burada hiçbir işlem yapmıyoruz bu sıralar boyunca. Hep ilmeklerimizi, pirinçlerimizi pirinç, diğer terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüp yine ikinci örneğe geçeceğiz. Şimdi bakın ikinci örnekte de Yine pirinçlerin yerini değiştireceğiz diyebiliriz kısacası. Bakın iki tane kenar ilmeğimi ördüm. İki tane tersimi ördüm. Zaten bakın bu ters baştaki ve şu iki tane normalde 6 tane ilmeği örnek için kullanıyoruz. Kenardaki iki tane tersleri örnekleri birbirinden ayırmak için kullandığımız tersler. Bu tersler sıra boyunca hep devam edecek. Hiçbir değişiklik olmayacak. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi iki tane tersimi de ördüm. Şimdi kalan bu 6 tane ilmeği örmeden diğer elimdeki şişe alıyorum. Bakın 6 tane ilmeğimiz örmeden sağ elimdeki şişe geçtim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu da örnek boyunca devam eden bakın iki tane ilmeğimiz var düz. Şimdi bu 4 ilmeği yine bu iki tane düz ilmeğin üzerinden atlatacağız. Bakın baştakini alıyorum. Evet hanımlar, aldım ve iki tane ilmeğin üzerinden atlattım. Bakın. Daha sonra ikincisini alıyorum ve atlatıyorum. İlmeklerimizi kaçırmıyoruz bu arada, baştaki iki ilmeği. Yine üçüncüyü atlatıyoruz ve dördüncü ilmeğimizi de atlatıyoruz. Daha sonra bu iki ilmeği yine örmek için diğer şişime alıyorum. Bakın. Bir ve iki tane düzümü ördüm. İki tane düzümü ördükten sonra bir tane doluyorum ve iki tane tersimi örüyorum gördüğünüz gibi. Yine kahve çekirdeği örneğimizi yapıyoruz burada da. İki tane tersimi ördüm. Yine örmeden alıyoruz 6 tane ilmeği diğer şişimize. Bakın. Yine iki tane ilmeğin üzerinden 4 tane ilmeği atlatıyoruz. Evet, bu sefer daha kolay oldu gibi. Birinciyi atlattım. Evet, ikinciyi atlattık. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimizi de atlatıyoruz. Diğer şişimi alıyorum. İki tane ördüğüm, örmeden diğer tarafa geçirdiğim düz ilmeği burada şimdi örüyorum. İki tane ilmeğime bir tane doluyorum. İki tane ters 2 tane kenar ilmeğimi örüp bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi hanımlar örneğimizi arka tarafta yapmaya devam edeceğiz. 2 tane tersimizi aldık. Gördüğünüz gibi hanımlar şimdi 4 tane ilmek çıkartacağız. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi yine bu dolama yaptığımız yere geldik ve buradan 4 tane ilmek çıkartacağız. 1 çıkartıyorum, 2 doluyorum, 3 çıkartıyorum, 4 doluyorum ve ilmeği bırakıyorum. Yine 2 tane tersimi örüyorum. 2 düzümü örüyorum. Yine terslerimi ters, düzlerimi düz olarak örüyorum. İkinci örnekte yine ilmek çıkaracağımız yere geldik. Bakın 1, 2, 3 ve 4 tane ilmek çıkartıyorum. 2 tane tersimi örüyorum ve bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bu ilk başlarken yaptığımız işlemin aynısını hanımlar burada yapacağız. Yani örnek tekrar başa döndü. Gördüğünüz gibi dediğim gibi iki aşamadan oluşuyor. İlk önce pirinçleri sol tarafa yapıyorduk. Sonra sağ tarafa yapıyoruz. Tekrar sol tarafa yapıp örneği bu şekilde zikzak şeklinde devam ettiriyoruz. Bu sırayı da hanımlar anlatayım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Zaten örnekle ilgili vereceğim bilgiler bu kadar. Bakın iki tane düzümüzü örüyoruz. Şimdi pirinç yapacağımız yerdeyiz. 4 tane çıkardığımız ilmeği pirinç olarak ayarlayacağız. Ters, düz, ters ve düz şeklinde yaptım pirinçlerimi. Yine diğerlerini hiçbir şey yapmıyorum. Bakın olduğu gibi örüyorum. Burada işlemi sadece pirinçteki ilmeklere kullanıyoruz. Pirinç yaptığımız ilmeklerde yapıyoruz. Evet, şu arkayı da birlikte örelim ve örneğimizi tamamlayalım. İki şeklinde gösterdim hanımlar. Gerçekten örnek sadece dediğim gibi bir sırasında zorluk var. Onun dışında bütün sıralar aynı, zaten değişen hiçbir şey yok.
Dikkat etmeniz gereken de sadece pirinçler. Onda zaten belirli bir süre sonra eliniz alışıyor. Örnek değişik bir örnek. Değişik örnek isteyenler için bir alternatif hanımlar. Gelin yeleklerinde, bluzlarda, hırkalarda kullanabileceğiniz güzel bir örnek. Bakın arkada da bu şekilde görünüyor örneğimiz. Ön yüzde de bakın oldukça güzel bir örnek. Dediğim gibi değişik bir örnek. Bu ara örneği değiştirebilirsiniz. Ben açık pembe bir renk kullandım hanımlar. Bu da krem rengi ipimizle örneğimizin görünüşü. Bu örnek hanımlar Angora'da güzel duran bir örnek. Benim örnekle ilgili vereceğim bilgiler bu kadar hanımlar. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.